Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir limonlu kurabiye yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımızın içine bir adet yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri ve bir paket vanilya, bir adet de kabuğunu rendelediğimiz limonun kabuğu var. Bunu da alalım. Ve öncelikle sıvılarımızı ve pudra şekerimizi iyice karıştıralım. Yumurtamız hepsi birbirine güzelce bir karışsın. Klasik su bardağı ile iki su bardağı da unumuz var. Önce bir bardağını alalım. Üzerine bir paket kabartma tozu. Bunu da koyup kontrollü bir şekilde unumuzun tamamını koymadan yoğurmaya başlayalım. Kurabiye hamurumuz hazır. Bu kıvamda bir hamur olacak. Ele yapışmıyor. iki bardak un tam geldi. Şimdi şöyle cevizden büyük parçalara ayırıp hepsi eşit oranda olsun diye bütün hamurumuz bitene kadar yuvarlaklar oluşturalım. Toplamda on iki adet kurabiye hamurumuz çıktı. Şimdi kurabiye hamurlarımıza şekillerini verelim. Ön yüzeyini toz şekere batırıyoruz. Ve şöyle bir nehalemiz var. Onun üzerine koyup su bardağıyla şöyle hafifçe bastırıyoruz. Ve kaldırdığımızda şu şekilde harika bir şekli oluyor. Ve fırın tepsimize alıyoruz.
Bütün kurabiye hamurlarımıza şekillerini verdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş dereceye pişmeye gönderiyoruz. Mis gibi kokusuyla limonlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ortalama yirmi dakikada pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Şimdi biraz kurabiyelerimizi soğumaya bırakıyoruz. Kurabiyelerimiz soğudu ve dinlendi. Şu an sunuma hazır. Harika oldular. Bir tanesini de şöyle bölerek dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.